Of nasıl sıvışacağım ben ya?
Kim? Biraz müzik mi açsan acaba Özgür?
Ah, aman Zeynep'ciğim ya. Gerek yok. Anlamaz bu müzikten zaten. Zeynep, sana yardımcı olmuyorum diye kızmıyorsun bana değil mi? Yani inan içimden kılımı bile kıpırdatmak gelmiyor o herif için.
Anlıyorum canım ya, sen rahat ol. Zaten her şey hazır.
Aa. Peki. Ne yiyeceksiniz?
Başlangıç olarak ramen çorbası, ardından uçan balıklı avokadolu sushi ve son olarak da portakallı Pekin ördeği.
Çin yemeği yani.
Niye gülüyorsun? Sevmez mi yoksa?
Bayılır bayılır.
Ciddi misin?
Neyse Zeynep'ciğim ben sana daha fazla ipucu vermeyeyim. Sen Barış'ı yavaş yavaş kendin tanırsın.
Lütfen Özgür ya söylesene. Misafir ayıp olur değil mi? Sevmiyorsa söyle de başka bir şeyler sipariş edeyim yani.
Ya sevmemek ne demek Zeynep'ciğim, sevmemek ne demek ya, nefret eder. Ama şöyle bol baharatlı böyle acılı yağlı yağlı bir kebap olsaydı yanında da soğan ne yenirdi be? Yani ne yerdi, ne yerdi o pis pis onları öyle yağlı yağlı.
Kebap.
Sen hiç merak etme, ben halledeceğim kebap işini.
Nasıl halledeceksin?
Şimdi arka sokakta bir kebapçı var. Ben bir koşu oraya gideceğim. Tık tık hemen iki porsiyon kebap alıp geleceğim.
Yorulacaksın ama.
Ya yorulacaksam o uyuz herif için yorulmayacağım herhalde. Senin için yorulacağım. Bu kadar özendin.
Bir tanesin sen ya, sağ ol.
Tamam ben kebapçıya koştum hadi. Takımları ver. Takım elbiseyi ver çabuk.
Oğlum biraz şöyle tut, görmüyorum.
Bak bırakıp gideceğim ha. İyilik de yaramıyor.
İşte tamam tamam gitme tamam. Tut şöyle tut. Heh.
Yatır orayı, kalkmış. Heh.
Tamam. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Özgür yok mu?
Ee, bir şeyler eksikti de onları almaya gitti ama gelir şimdi, siz geçin.
Yalnızsanız ben aşağıda da bekleyebilirim.
Aa, lütfen olur mu öyle şey ya? Buyurun geçin.
Bu taraftan mı?
Tabii. Buyurun.
Buyurun siz başlayın isterseniz.
Aa, yok, olur mu öyle şey? Sizin yemeğiniz gelsin, hep beraber başlarız. Aa, kusura bakmayın ya. Yani ben sizin damak zevkinizi bilmediğim için böyle kendi kafama göre bir şeyler sipariş ettim.
Açıkçası hiç şaşırmadım Zeynep Hanım.
Anlamadım.
Yani bu devirde artık genç kızlarımız evde yemek yapmaz oldu.
Ben yapıyorum. Yani bugün işten biraz geç çıktım. Malum trafik falan derken.
Yuh, yalancıya bak. Yani tabii ben siz öylesiniz diye demedim. Ama öyle kadınlar var ki yani iş, güç, kariyer uğruna kadınlıklarını unutmuşlar.
Doğrudur. Doğrudur. Ben bir Özgür'ü arayayım ya. Özgür, neredesin?
Trafikteyim Zeynep.
Ne trafiği ya? Arka sokağa gittin.
Geleceğim. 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 Geleceğim.
Takıldı.
Ne diyorsun sen ya? Ne takıldı Özgür?
Ulan Osman bir işi de becer ya.
Allah Allah, kapattı. Trafikteymiş.
Ha, bu çocuk küçükken de böyleydi. Bakkala ekmek almaya gönderirsin, iki gün sonra döner.
Bana da beş dakikaya geliyorum demişti.
Efendim Metin? Hı. Evet, bıraktığın yerdeyim. Tamam, şimdi iniyorum. Benim acilen aşağı inmem lazım. Bir arkadaşım gelmiş de.
Aa, hadi ya.
Erkek erkeğe mevzular.
Hay Allah ya. Özgür de tam gelmek üzereydi yani. Sizin için de o kadar koşturdu.
Yapacak bir şey yok.
Acaba diyorum arkadaşınıza söyleseniz e, hani acaba başka güne...
Olmaz. <clears throat> Yani olmaz. Şimdi aşağıda o beni bekliyor. Ayrıca benim ona vermem gereken bir emanet var. O yüzden ben acilen aşağı ineyim.
Ha, verip gelin o zaman.
Evet. İyisi mi ben öyle yapayım.
Allah Allah ya. Ne enteresan bir tip.
Çabuk. Çabuk öbür kostümleri ver çabuk. Çık be! Bırak lan sen dokunma.
Tipe ne halin varsa gör.
Öf, millet de gece gece kebaba sarmış ya. Hiçbir yerde bulamadım.
Barış'la karşılaşmadınız mı?
Ama karşılaştık, gördüm aşağıda arabanın camından kafasını sokmuş biriyle bir şeyler konuşuyordu. Ben de hiç bulaşmadan çıktım yukarı.
Ya şey, arkadaşına bir şey vermesi gerekiyormuş da ondan. Neyse biz oturalım, o gelir.
Ay. İyi ben de şu montumu çıkar... Ay unuttum ben. Ben de ne unuttum diyorum, piyazı unuttum.
Aman ya, o da eksik olsun, boş ver.
Olmaz Zeynep'ciğim olmaz. Sen bunu bilmiyorsun şimdi. Bu gelir bir saat konuşur, bizim sinirlerimizi bozar. Ben gideyim şunun piyazını alayım da konuşmasın.
E, iyi o zaman.
Siz beklemeyin beni. Oturun yiyin, tamam mı?
Hah, hallettiniz mi?
Hallettim, hallettim. Özgür gelmedi mi?
Size piyaz almaya gitti ama siz başlayın dedi, buyurun.
Hayret. Özgür benim için kılını kıpırdatmaz. Acaba bu işte sizin bir zorlamanız var mı?
Yok. Yani sanırım sizin arasını düzeltmek istiyor.
Benim tarafımdan bir problem yok ki. Yanlış yapan o.
Yanlış yapan o derken orayı anlamadım. Yani tercihlerinden dolayı mı böyle düşünüyorsunuz?
Bakın Zeynep Hanım, ben hayatta yapılan her tercihin bir bedeli olduğunu düşünürüm. Öyle mi?
Öyle.
Öyle. Ayrıca benim için hayatta sadece iki renk vardır. Siyah ve beyaz. Bunun dışında hiçbir şey kabul etmem. Bu kadar net.
Haklısınız ama hayatta her şey bu kadar keskin çizgiler ve renklerle ayrılmıyor Barış Bey. Yani siz her şeyden önce onun ailesisiniz değil mi? Onu dışlamak yerine kapsayarak...
Siz bizim aile yapımızdan haberdar mısınız Zeynep Hanım?
Yok. Yani e, henüz böyle bir sohbet etme şansımız olmadı Özgür'le.
O zaman size yargılamadan önce bilgi edinmenizi tavsiye ederim. Evet. Aile mevzu önemli bir mevzu tabii. Mesela ben geleneklerine, göreneklerine sımsıkı bağlı bir adamımdır.
Ya öyle mi? Yani kulüpte hiç öyle görünmüyordunuz da ben hani kız arkadaşınıza falan o yüzden söyledim.
<clears throat> Yani ben bulunduğum ortama çok iyi ayak uydururum. Tabii ben de böyle şeyleri tasvip etmiyorum. Mesela evleneceğim kadının asla böyle bir ortamda olmasını istemem.
Ha. Yani evlenilecek kadın ayrı, eğlenilecek kadın ayrı diyorsunuz.
Aynen öyle Zeynep Hanım, aynen öyle diyorum. Kadın dediğin yerini bilecek. Yani bu modern hayat ayağına dünyanın çivisi çıktı. Mesela adamlar çok rahat. Ama ben çok kıskanç bir adamımdır. Kadınımı sahiplenirim. Öyle gecenin köründe birde ikide bir yer... Efendim Metin? Ne? Tamam geliyorum.
Bir şey mi oldu?
Kaza yapmış.
Hadi ya, ciddi bir şey yoktur umarım.
Eh, onu da gidince göreceğiz artık. Bizim Ayta size emanet.
Yalnız ben sizi bir daha müsait olursanız yine ağırlamak isterim tabii.
Yine mi? <clears throat> Yani yine mi? Ne gerek var böyle bir zahmete, yorgunluğa? Ee, bu sefer ben sizi bir ocak başına davet etsem? Hı?
Olur. Yani tabii olur.
Hay dilimi eşek arısı soksun. Nereden çıktı ocak başı? O zaman anlaştık. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.